Yeni bir MasterChef yarışmacısı restoran açmış, denemeye gidiyoruz. Mekan burası, Kerem Bilginer açmış. Menü şöyle, ben hepsini deneyeceğim için az orta menü söyledim. Hepsi var içinde. Salatalardan da istediğimizi seçebiliyormuşuz. Antalya piyazı seçtim. İçeceklerde yanık ayran var. Şöyle bir şey geldi. Bak baştan yemeden söylüyorum. Gerçekten reklam işbirliği hiçbir şey yok. Gayet özenilmiş bir menüymüş gibi duruyor. İlk şu piyazı deneyeceğim. Tahin çok iyi. Antalya piyazında tahin olur. Yumurta da var. Bayağı iyi bir yancı, öyle söyleyeyim. Kesin çok acı yemeyeceğim bunu. Köftemiz var. Açıkçası köfteyi çok sevmem diye düşünmüştüm ama köftenin tadı iyi. Dışarıda köfte yemeyen bir adam olarak köfteyi sevdim. Biraz yorum katılmış gibi. Anemsi bir tat var. Denizli'deki ayran olsaydı aşırı hoşuma giderdi. Tavuğu deniyorum. Sos vardı, sosuyla deneyeyim. Dört tane şiş var. Galiba ikisi tavuk. Şimdi kuzuya geçti. Bu kuzu benim için çok önemli abi. Hemen deniyorum. Güneş geldi, yer değiştirdim. Her şey güzel. Piyazı aşırı beğendim. Etlerin hepsi çok güzel. Benim sürprizim köfte. Köftenin bu kadar güzel olacağını tahmin etmezdim. Tavuk, içi sulu bir tavuk. Bir daha geldiğimde yine karışık yerim. Tavuk yerine iki tane köfte isterim. İki tane tavuk var. on numara bir menü olur bu. Bence siz de öyle yapın buraya geldiğinizde. Fiyatlar da şu şekildeydi. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.